Herkese merhaba. Ben Doktor Serkan Altınova. Üroloji uzmanıyım. Aynı zamanda üroloji profesörüyüm. Şimdi bugünkü konumuz erkekleri çok yakından ilgilendiren bir konu. Erkek cinsel disfonksiyonu, erektil disfonksiyon dediğimiz ereksiyon problemi yani. Şimdi ereksiyon problemini tabii pek çok erkek yaşayabiliyor. Ereksiyon problemi yaşla beraber artıyor. Onun haricinde bu probleme en çok yol açan durum öncelikle şeker hastalığı, daha sonra sigara içen bireyler ve yüksek tansiyon. Bunlar aslında organik problemlerdir. Organik problemler haricinde bu duruma en çok problem yaratan sorun strestir. Özellikle aile içi problemler, iş stresi, işte yaşam zorlukları gibi. Tabii ki ereksiyon problemi olan erkekleri pek çok şekilde tedavi edebiliyoruz. Tedavilerimiz öncelikle medikal tedaviler şeklindedir. Medikal tedavilerinde en basiti ağızdan kullanılan ilaçlardır. Bu ağızdan kullanılan ilaçlar özellikle 90'lı yılların sonunda 99'dan itibaren popüler oldu. O zamanlar molekül sayısı çok daha azken şimdi çok daha fazla molekül oluştu. Tabii bunların etki mekanizmaları aynı olmakla beraber etki süreleri ve yan etkileri daha çok farklılık arz ediyor. Bugünkü konumuz penil protez. Penil protez kimlere uygundur? Kabaca şöyle söylemek lazım. Protez en son basamak olup en değerli, en başarılı tedavi şeklidir. Ondan dolayı ne zaman protezi kullanıyoruz? Daha önce pek çok tedavi almış. Bu medikal olur, medikal dışı olur. Pek çok tedavi almış ve bunlardan fayda görmemiş hastalara penil protez önerebiliyoruz. Ayrıca söylediğim gibi yaşla beraber artar demiştim bu sıkıntı. Yaşla beraber farklı hastalıklar da olabiliyor. Özellikle erkeklerde çok sık rastladığımız prostat kanseri ve yine hem erkek hem bayanlarda gördüğümüz mesane kanseri var. Erkeklerde prostat kanserinde ve mesane kanserinde radikal cerrahi yaptığımız zaman bu cerrahilerden sonra da ereksiyon problemleri yaşayabiliyoruz. Yine bu tarz cerrahilerden sonra da en başarılı tedavi aslında penil protez takılmasıdır. Biraz önce de söylediğim gibi protezi diğer hiçbir tedaviden fayda görmeyen bireylere öneriyoruz. Tabii ki protezle ilgili hastaların pek çok beklentisi olabiliyor. Buradaki ana beklenti ne olmalı? Şu olmalı, protez sadece ereksiyonu sağlar. Protez onun haricinde işte radikal cerrahi geçirmiş hastalarda idrar tutmaya katkı sağlamaz. Bunu soranlar çok oluyor.
Cinsel isteği değiştirmez veya farklı hiçbir durum yaratmaz. Ama tabii ki ereksiyon problemiyle beraber aslında hastaların cinsel isteklerinde psikojenik olarak problemler yaşayabiliyoruz. Protezin takılması, ereksiyonun sağlanması bireylerin kendine olan güvenini arttırdığı için aslında bir nevi cinsel isteği de arttırmış olabiliyoruz. Ama protezin ana görevi aslında sertleşmeyi sağlamaktır. Sertleşmeyi sağlamanın haricinde gerçekte bir katkı sağlamaz. Onun için muhakkak protez taktığımız hastaları biz bu şekilde bilgilendiririz. Protezin amacı, birazdan da zaten nasıl olduğunu da göstereceğim, sertleşmeyi sağlamaktır. Yine gelen sorulara bakıyorum. Evet, ne tip protezler vardır, avantajları? Şimdi kabaca aslında 3 tip protezimiz vardı. Bir parçalı, iki parçalı, üç parçalı. Artık iki parçalı üretilmiyor dünyada. Veya tek parçalı, çok parçalı olarak kabaca yine protezleri ikiye ayırabiliyoruz. Şimdi bu gösterdiğim örnek 3 parçalı, çok parçalı dediğimiz bir protez. Bu çok parçalı protezlerin gördüğünüz gibi birer silindiri oluyor. Tek parçalılar da aynı şekilde. Tek parçalı protezde bu silindirleri bu şemada da göründüğü üzere penisin içine yerleştiriyoruz ve hep böyle kalıyor. Bunun dezavantajı hep dik durmasıdır. Özellikle dar kıyafet giyildiği zaman veya yazın işte mayo benzeri kıyafetler giyildiği zaman dışarıdan belli olabilir. Onun haricinde aslında en büyük avantajları ise mekanik arıza yapmamalarıdır. Ama ereksiyon fizyolojisine aslında en çok uyan protez bu şekilde gördüğünüz gibi çok parçalı olanlardır. 3 parçalı olanlar özellikle. Onun için de eğer hastaya uygunsa dünyada aslında en çok tercih edilen protez tipi bu gördüğünüz 3 parçalı protezdir. 3 parçalı protezde yine penise taktığımız birer adet silindir, 2 tane toplam, bir pompa, bir de depo var. Bu pompayı skrotum dediğimiz testislerin bulunduğu torbanın içine yerleştiriyoruz. Depoyu ise hastanın karnının içine yerleştiriyoruz. Şimdi buradaki aslında amaç yine ereksiyonu sağlamak ve mekanizma çok basit. Buradan pompaya bastığınız zaman görüyorsunuz bu depodaki sıvı yavaş yavaş proteze geliyor. Protez şişmeye başlıyor. Aynen normal ereksiyondaki gibi.
İhtiyaç giderildikten sonra burada gördüğünüz bir düğme var. Düğmeye bastığınızda buradaki sıvıyı yavaş yavaş alıp depoya gönderiyor ve aynen ereksiyonun sonlandığı gibi bu da iniyor. Penis daha küçük bir hale geliyor. Yani normal ereksiyon fizyolojisine en uygun protezler her zaman için 3 parçalı protezlerdir. Ondan dolayı da eğer hastanın durumu anatomik olarak her şekilde elverişli ise biz 3 parçalı protezleri tabii ki tercih ediyoruz. Diğer yönden de tabii bir maliyet var. Burada hastalara da sunuyoruz. Tabii hastalar için maliyet de önemli. Ama burada önemli olan iyi bir ereksiyonu sağlamaksa tabii ki maliyetten öte 3 parçalı protezleri tercih etmek doğru olandır. Tabii ki sonuçta bu bir ameliyattır. Ameliyatla biz protezi yerine yerleştiriyoruz. Bu bir ameliyat olduğuna göre de ameliyatın yan etkileri, komplikasyonları olabilecektir. Aslında günümüzde tecrübeli ellerde bu ameliyatlarda çok az komplikasyon yaşamaktayız. Ameliyatlardan önce en çok dikkat ettiğimiz şey hijyenik şartlar. Hastada herhangi bir enfeksiyon, özellikle idrarla enfeksiyonu olmaması lazım. Yine istediğimiz bir durum, şeker hastalarında şekerlerinin düzenli olmasını istiyoruz. Çünkü enfeksiyona en yatkın bireyler şeker hastalarıdır. Özellikle kan şekerlerinin ve hemoglobin A1C'lerinin düzgün olmasını istiyoruz. Şeker hastalığı aynı zamanda sadece enfeksiyona meyil arttırmamakta, doku iyileşmesini de etkilediği için bu hastaların iyileşmesi de diğer hastalara göre daha geç olabilmektedir. Tabii ki ameliyatın da kendine has komplikasyonları vardır. Ameliyatta da protezi koyduğunuz dokularda bazen hasar olabilir. Tabii enfeksiyon olması bizim için en önemli komplikasyondur. Biraz önce anlattım. Enfeksiyon olmaması için tabii ki dikkat ettiğimiz çok fazla şey var. Ama ne kadar dikkat edersek edelim enfeksiyon riski %1'ler civarında hastalarda olabilir. Yine bir ameliyat olduğuna göre bir iyileşme süresi olacaktır. Bunu da söylemek lazım. Ameliyattan sonra hastanın en önemli görevi temiz tutmaktır. Alanı temiz tutmaktır. Hijyenik şartlara dikkat etmektir. Aslında biz ameliyatlardan sonra tabii ki enfeksiyon riskini azaltmak için antibiyotikler, geniş spektrumlu antibiyotikler veriyoruz. Ama her şeye rağmen bölgeyi temiz tutmak da çok önemli. Yine hastalara ameliyattan sonra belli süre cinsel ilişki yasağı veriyoruz. Bu süre 45 ila 60 gündür. Bu süreden sonra bütün hastaları çağırıyoruz. Kontrollerini yapıyoruz. Protezi aktive ediyoruz.
Çalıştırıyoruz. Kendimiz mekanik olarak bir problem olmadığını gördükten sonra hastaya öğretiyoruz. Hasta zaten ondan sonra kendisi bunu kullanmaya başlıyor. Bu protezler ömürlüktür aslında. Çok uzun süre, bu uzun süreden bahsettiğim 20 yıllardan bile fazla kullanan hastalar tabii ki vardır. Protez mekanik bir arıza yapmadığı sürece hasta bunu istediği kadar kullanabilir. Bazen şu da soruluyor bize, İşte bunu bir limit var mı? Haftada 1, 2, 3 gibi. Hayır, limit yok. Hasta istediği şekilde, istediği kadar bunu kullanabilir. Yani bunu haftada bir kere kullandım, hiçbir şey olmadı, 4 kere kullandım, mekanik arıza yapacak mı diye bir şey tabii ki söyleyemeyiz. Protezler ömürlüktür. Hastalar bunları istediği kadar kullanabilir. Tabii ki en büyük sorun mekanik arıza yapmasıdır. Çünkü mekanik arıza yaptığı zaman protezi değiştirmek gerekir. Pek çok firma bunlara ömür boyu garanti veriyor. Evet, hasta bunun için ek bir ücret ödemiyor. Ama sonuçta değiştirmek de yine bir cerrahi işlemdir. Böyle bir durumda tekrar bir cerrahi işleme ihtiyaç duyulabilir. Ama kaliteli protezlerde mekanik arıza olasılığı da son derece düşüktür. Bunu da belirtmek isterim. Yine gelen sorulara baktığım zaman cinsel fonksiyonlar ne derece etkileniyor? Aslında bundan biraz bahsettim. Protezin amacı ereksiyonu sağlamaktır. Biz protezi koyduk, hiçbir sıkıntı yaşamadık, kullanma süremizi doldurduk, çalıştırdık, iyi çalışıyor, ereksiyonu sağlıyoruz. Tabii ki biraz önce de söyledim, hasta bunu istediği kadar kullanabilir. Protezin asıl amacı ereksiyonu sağlamaktır. Ama bununla beraber biz hastalarda ereksiyonu sağladığımız zaman tabii ki hastaya bir güven de vermiş oluyoruz, partnerine de bir güven vermiş oluyoruz. Özellikle ameliyat olmamış, boşalması halen normal insanlarda biliyorsunuz ki bir de erken boşalma gibi problemler yaşanabiliyor. Bir insan kendine ne kadar güven duyarsa, ereksiyonu ne kadar iyiyse, ilişkisi ne kadar düzenliyse boşalma problemini de o kadar az yaşar. Yani biz hastaya aslında protezi takarak bununla ilgili de bir güven sağlamış oluyoruz. Cinsel isteği olmayan hastalara aslında dolaylı olarak psikojenik de olsa cinsel isteğini yerine getirmiş oluyoruz. Çünkü bir erkekte <clears throat> ereksiyon problemi olup yine her ilişkiden önce aynı anksiyeteyi yaşaması, yine mi olmayacak, yine mi erken boşalacağım, ereksiyonu sağlayamayacak mıyım gibi düşüncelere kapılması evet gerçekten iyi bir şey değildir. Organik bir problem olmasa bile bu tarz şeyler erkeklerin ereksiyonunu ciddi derece engelleyip ilişkiye engel olabilir. Ondan dolayı da ereksiyonu sağlamak bir şekilde bizim açımızdan, güven vermek açısından çok önemlidir.
Ameliyat sonrası söylediğim gibi özel bir takibe gerek yok. İlişki yasağına uymak çok önemli. Çünkü iyileşme süresi esnasında tam iyileşme olmadan ilişkiye girilirse yine ameliyatla veya protezle ilgili komplikasyonlar yaşayabiliriz. Buradaki en önemli komplikasyonlardan biri protezin daha iyileşme olmadan kullanıldığı zaman koyduğunuz dokunun dışına çıkmasıdır. Yani dokuyu delip dışarı çıkmasıdır. Böyle bir durumda yine protezi çıkartmak gerekebilir. Her zaman tamirler başarılı olmayabilir. Onun için buna çok dikkat etmek lazım. Onun haricinde 2 aydan sonra cinsel ilişkiye izin veriyoruz. Özel bir takibimiz yok. Hasta zaten bunu kendi kullandığı için mekanik arıza olduğu zaman daha çok bize geliyor. Tabii ki enfeksiyonlar da hemen kısa dönemde veya bazen uzun dönemde olabiliyor. Bu konuda hastaları bilgilendirmek lazım. Aksi bir şey gördüğü zaman hastaların veya anlayamadıkları, bilemedikleri bir durumda muhakkak ameliyatını yapan hekime başvurmaları lazım. Yine en çok gelen sorulardan biri de şu, bunu da söyleyelim. İşte bana büyük protez takın veya bana şu şekilde protez takın gibi. Biz protezin uzunluğunu ameliyat esnasında belirliyoruz. Yani tabii ki her bireyin penis uzunluğu farklıdır, kalınlığı da farklıdır. Dünyadaki çeşitli coğrafi bölgelere göre de penis uzunlukları değişmektedir. Biz ameliyat esnasında ölçüm yapıyoruz. Ölçüme uygun şekilde takıyoruz. Ölçtüğümüz zaman bu protezlerin özel boyları var. Örneğin 18 santim ölçtük. Biz 18 santim takmak zorundayız. Bireylerin istediği gibi 18 ölçtük ama bana 22 takın dediğiniz zaman bu protezi şişirdiğinizde bulunduğu mevkiye ayak uyduramayacak. Muhakkak belirli bir sürede o alanı delecektir ve komplikasyonlar oluşturacaktır. Ondan dolayı biz ölçümlerimizi yaparız. Protezin ve penisin daha doğrusu uzunluğu neyse protezi ona göre takarız. Bu konuda tabii ki hastalarımız bazen ısrarcı oluyor ama bizim için önemli olan hastaların şikayetini gidermektir. Orada önemli olan penisin ne kadar uzun olduğu değil, fonksiyonunu nasıl sağlayabildiğimizdir. Çünkü fonksiyon sağlayan bir penis kadın genital sistemine girdiği zaman partnerini mutlu edebilecektir. Fonksiyonu olmayan bir penis zaten bunu yapamayacaktır. Onun için bizim amacımız burada ereksiyon fonksiyonunu yerine getirerek partnerlerin uyumunu sağlayabilmektir.
Evet, penil protez söylediğim gibi dünyadaki bu konuda en başarılı tedavidir. Tabii bazı hastaların ayrıca çekinceleri de oluyor. Çünkü özellikle bizim toplumumuzda Avrupa toplumlarına ve Amerika'ya göre utanma duygusu maalesef daha fazla. Sadece ereksiyon için değil, biz her zaman ne diyoruz? Örneğin 50 yaşından itibaren her erkek muhakkak prostatını kontrol ettirsin. Ailede varsa daha erken gelsinler diye. Muayene ediyoruz diye o tarz hastalar bile daha az gelirken özellikle ereksiyon problemi olan hastaların tabii ki daha da az hekime başvurması normal karşılanıyor. Oysa ki her şey hekimle hasta arasında. Böyle problem olan insanlar geldiği zaman protez olmasa dahi muhakkak bazı çözümler bulabiliyoruz. Hatta protezden önce farklı çözümler bulabildiğimiz pek çok hastamız da aslında mevcut. Ondan dolayı utanma duygusunu bir yana bırakmamız lazım. Bizim burada amacımız insanlara gerektiği şekilde yardımcı olmak. Eğer yardımcı olacağımız durum protezse evet, onu da yaparız. Protez her zaman bahsettiğim gibi son basamak ama en başarılı tedavi, ama gerektiği zaman bunu da yapabiliriz. Erkek cinsel sağlığı çok önemli. Cinsel sağlık çok önemli. Bireylerin birbirine uyumu açısından cinsel sağlık çok önemli. Ondan dolayı lütfen utanmayalım. Sıkıntısı olan bireylerin bay bayan fark etmez. Her zaman her konuda, konu ne olursa olsun, sadece ereksiyon değil, bir hekime başvurması doğru olan şeydir. Herkese sağlıklı günler diliyorum.